Münafıklar mal, mülk ve servetle övünmek isterler. Tekasür suresi birde mal, mülk ve servetle çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalıp kendinizden geçirdi diyor. Yani manyak gibi oldu bak, kendinizden geçirdi diyor. Öyle ki bu mezar ziyaretinize, kabre gidişinize ölümünüze kadar sürdü. Tekasür suresi iki. Ee, yani münafığın en üstüne durduğu şey malla övünmek. Hatta peygamberlere bile niye malı yok falan diyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Ee, Furkan suresi yedi ve sekiz kendisine bir hazinenin bırakılması şeytandan Allah'a sığınan veya ürünlerinde yemekte olduğu bir bahçesi olması gerekmez miydi? Onun için münafığın malı olmasa da atar. Gemilerim var, evlerim var. İşte gemi hibe ettim şuraya. Şuraya apartman hibe ettim. İşte dört yüz bin koyun verdim, kestirdim. Helal olsun, yesin içsinler. Atar. Yani münafığın acayip bir atma gücü vardır. Yani müthiş yalan söyler. Onun bir belirgin vasfıdır bu. Yani belirlenmesini sağlayan bir vasıftır. Gece gündüz yalan zaten onun özelliği olarak Kur'an'da belirtiliyor. Dolandıracağı adama kendini zengin göstertir münafık. Dolandıracaklarını. Fakir fukaraya zaten münafık muhatap olmaz. Ama dolandıracaksa birisini, fakir fukarayı ezmeye çalışır münafık. Yani işte bilgisiyle, kültürüyle, zenginliğiyle falan ezmeye çalışır kendi kafasınca. Ondan hayvani bir domuz gibi bir zevk alır, şeytani zevk alır. Ama zenginleri dolandırmak, zaten önce Müslümanları dolandırmaya çalışır. Müslümanları dolandıramayınca küfrü dolandırmaya kalkar. Onların zenginlerin arasına dalar. Resulullah zamanında münafıklar biliyorsunuz Resulullah yanında kalıyor. Sonra Bedevi Arapların arasına dalıyorlar. Onları dolandırmaya çalışıyorlar. Sonra adamı döve döve öldürüyorlar bir tanesini. Dolandırmaya kalkan sahtekarı. E, dolandırırken en meşhur taktikleri kendilerini zengin göstermektir münafıkların. İşte Aslı yok yaylasında yüz bin koyunum var. Bilmem işte Everest tepesi komple bana ait falan. Ya manyaktırlar ya. Acayip atarlar. Tövbe suresi yetmiş beşte e, onlardan kimi de andolsun bak bir yemin ediyorlar. Eğer bize bol ihsanından Allah verirse gerçekten de sadaka vereceğiz ve salihlerden olacağız diye Allah'a ahd ediyorlar. Allah bol para versin diyor. Bol diyor. Sonra da kuduruyorlar. Mesela Resulullah zamanında da var öyle. Ya Resulullah diyor, ben sürekli senin yanındayım. Sürekli sana yardım ediyorum. Ama diyor dua etsen de diyor on on beş bir koyunum olsa onlardan da para kazanır İslam'a hizmet ederim diyor. Resulullah dua ediyor. Hakikaten Cenab-ı Allah ona koyunlar veriyor. on beş değil daha fazla veriyor.
Onlarla ilgilenmeye başlıyor. Sonra haftada bir gün gelmemeye başlıyor Resulullah'ın yanına. Koyunların sayısı artıyor. İki gün gelmiyor. Üç gün gelmiyor. Sonra haftanın yedi günü gelmemeye başlıyor. E, Resulullah o malın ona fitne olacağını başında söylüyor. Bak diyor, bu halin iyi. Bundan şükret Allah'a. Fazla mal içerisine girersen, fazla mal hırsına girersen dünyanın da ahiretini de kaybedersin diyor. Adam dinlemiyor. Yok hiçbir şey olmaz diyor. Sen bana dua et ya Resulullah diyor. Çok iyi olacak diyor. Sonra hiç gelmiyor Resulullah'ın yanına. Mala dalıyor. Münafığın işte deliliğinin bir yönü de budur. Mal buldu mu kudurur, azar. Yoksa da hayali mallara sahiptir münafık. Tırları, gemileri, apartmanları, önüne gelene de hayır yaptığını söyler. Şunlar şunu verdim. İşte yüz bin ağaç gerekiyordu. Onlar ormanlık bölgeyi olduğu gibi verdim falan. Müthiş atma kabiliyeti vardır. Yani Marmara Denizi'ni bile parselleyip satar kendi kafasına göre yani. Çok çok deli olur münafık. Yani yalanları manyaklık üstü bir e, nitelik göstertir. Fakat münafığın en çok üstüne durduğu Müslümanları dolandırmayı çok önemli görür. Ne hikmettir Allah'ın hikmeti. Mesela bir küfür daha kalabalık, daha güçlü, daha zenginliği daha çoktur. Hayvani bir içgüdüyle domuz gibi o Müslümanlara kafayı takar. Yani Müslümanların malını mülkünü elde etmeye çalışır. Onları dolandırmaya çalışır. Onların vaktini almaya çalışır. Faaliyetlerini durdurmaya çalışır. Hayret edecek şekilde şeytani bir güce sahiptir münafık.